Hangisi attı? Gözükmüyor çok koyu gözüküyor musun? Arya evet onlar da iyice sıkı. Arya git abin yanına. Çuvalını tut.
Onları gösterme hiçbirini.
Hadi oturun oturun son. Otur otur. Herkes otursun. Tamam Arya geldi hadi bakalım. Arya çok gösterme.
Hazır mısın?
Gerçi gözükmüyor için.
El arabaya.
Hadi renk.
Hadi söyleyin. Sihirbazla
Bitti yemek yiyecekler şimdi.
Kakatarius ve Postarius sizlere söylüyoruz.
Bak herkes yemek yiyor.
Sihirli hareketini kapısını sonuna kadar arala. Sonuna kadar arala. Ve sonsuza dek bana orada yürümeyi aç ve sonuna dek kapılarını benim için arala. Açılıyor. Kakatarius ve Postarius.
Tahmin et.
Seçiyorum. Seçtiğim renk yani senin seçtiğin renk mavi, lacivert. Ve açarak gösteriyoruz.
Aa.
Ya gördü çünkü.
Hayır hayır görmedi. Gördü mü?